Mimari danışmanlığı ve genel anlamda e, mimarlık süreçlerini yöneten e, No bir Mimarlığın kurucu ortaklarından Melike Hanım eşlik edecek.
Bugün özellikle e, bulunduğumuz projenin tasarımlarını yapan, mimar danışmanlığını da yürüten No bir Mimarlığın kurucu ortaklarından olan Melike Hanım'la da birlikteyiz. Biraz söz işini ben Melike Hanım'a vermek istiyorum bu noktada.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben e, No bir Mimarlığın kurucu ortaklarından Mimar Melike Ekşi. Çok da keyif alarak çalıştığımız bir proje oldu. E, bu projede genellikle e, soft renkler tercih ettik. İşte cappuccino, bej, krem, kahve tonları. E, biz bu renkleri genellikle e, bir mimar, iç mimar olarak e, çok fazla kullanmaya gayret ediyoruz. Bu taşı seçmemizde, Gemma bronz e, taşını seçmemizdeki en önemli nedenlerden biri de bizim projemizin e, renk dokusuna uyumlu, uyumlu bir taştı. Ürün güzel çıkacaktır diye bakarlar ama işçilik burada gerçekten çok önemli. Bu işçiliği, e, şu book match detayını, yani dikkat ederseniz şöyle bir book match detayı var. Bu detayı burada çıkartabilmek bizim için çok önemliydi. Sağ olsun Merrot Mermer bunu hakkıyla yerine getirdi.